Arkadaşlar merhaba. En son biten projemiz Mitsubishi Lancer Evo on Body Kit'ti. Aracımızın sağ ve sol iki tarafın aktif olması için test susturucumuzu yaptık. Şöyle gösterelim. İki taraftan aktif şekilde çıksın. Arkasını flanşlı şekilde yaptık. Egzoz kafalarımızı yüz yirmilik olarak kullandık. Gayet başarılı oldu. Arka kısmını gösterelim. Bu kısmı flanşlı şekilde yaptık. İsteyenler rahatlıkla sökülebilsin diye. İki taraf aktif olarak çalışır. Muayeneden geçebilecek şekilde sistemimizi yaptık. İndirelim. Güzel bir çalışma oldu. Bu araçların üzerine body kit gerçekten çok yakışıyor. Evo X, Evo on. Arkadaşımız da bayağı bir emek harcamış. Body kitini yapmış. Biz de güzel bir egzozla işi bitirdik. Arabamızın sahibi yakışıklı. Şurada. Gel konuşalım, gel sohbet edelim, gel. Kardeşim sen de gel, gel çekinme gel. Gelin buyur şöyle gel abi, gel arabanın yanına gel. Gelsene abi. Gel. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni meşhur edelim mi etmeyelim mi diye çok kararsız kaldın. En sonunda aldık konuşalım diye. Üstad önce geldiğinde şöyle biraz yanaşın abi arabanız yanına lütfen. Şimdi önce geldiğinizde yerli folyo, folyosu kalkmış bir Akrapovic. Nerede egzozlar? Bagaja mı koyduk? Kaldırdık mı?
Bagaja koydunuz mu egzozu? Koymuşlar.
Koymuşlar. Paketlediler mi?
Hı hı.
Neyse çıkartın bir gösterelim onu. Çok kötü işçilikle borular böyle parça pinçik, egzoz uçları küçük, folyoları kalkmış bir halde araba geldi. Şu anda sağ sol düzgün bir şekilde aktif susturucumuzu koyduk. Borularımızı yaptık. Simetrik şekilde kafalarımızı ayarladık. Nasıl oldu?
Çok güzel oldu. Arkadaşlara teşekkür ediyorum el işçilikleri için.
İşçiliği beğendin mi abi? Yani simetrisi, işçilik, egzoz ucu, model beğendin. İçine sindi abi.
Çok beğendim. Elinize sağlık cidden.
Güzel günlerde kullanın inşallah.
Teşekkür ederim.
Kardeşim sen ne diyorsun?
Size sağlık abi. Çok güzel.
Beğendim. Bir bagaj açalım abi. Şöyle bir gösterelim bu parçayı da. Kardeşimiz güzel arabasına uğraşmış, emek harcamış. Yani arabayı şöyle bir gösterelim, maşallah diyelim, nazar değmesin. İlerleyen zamanlarda isterse bir kaliper dolgu boyama işlemleri de yaparız. Şöyle yapılı bir araç. Arabanın önceki egzoz sistemi gerçekten çok vasat durumdaydı. Şöyle gösterelim. Evet. Arkadaşlar şöyle ürünün durumunu görüyorsunuz. Parça pinçik, kaynaklar bile doğru düzgün yapılmamış. Yani böyle açtıkça gidiyor. Şimdi diğer tarafı da göstereyim. Üzerindeki ürünler folyo. Gördüğünüz gibi yerli malzemelerde böyle kalkıyor. Bizim ürünlerimiz gerçek karbon. Karbon olduğu için kalkma gibi bir durum söz konusu değil. Burada da yine aynı şekilde kaynaklar yapılmamış. Bu kazanda normalde işte delme işlemi mevcut. Oraya işlem yapılmış. Diğer tarafta delme işlemi var. Çöktük, temizledik, tertemiz bir sistem yaptık. Şöyle gösterelim. Sahibine hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde kullansın inşallah. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.